Güney rüzgarı. Uzayıp giden dağlara karışıyor deniz, batıya doğru. Solumuzda güney rüzgarı bizi çıldırtıyor. Deriyi kemiğinden yüzen bu rüzgar. Çamlarla keçi boynuzları arasında evimiz. Pencereleri büyük, büyük masaları var. Sana yazdığımız mektupları yazmak için. Bütün bu aylar boyunca yazıp atarak aramızdaki ayrılığa doldurmak için. Sabah yıldızı sen gözlerini indirdiğinde yaraya sürülen merhemden tatlıydı günlerimiz. Mevsimlerimiz damağa değen suyun serinliğinden sevinçli, kuğunun dalışından daha sessiz, avucunun içindeydi yaşamamız. Acı lokmasından sonra sürgünün, ak duvarın yanı sıra duruyorsak gecede, ısıtan bir ateşin umuduyla ulaşıyor bize sesin. Sonra yeniden bu deli rüzgar, biliyor keskinliğini sinirlerimizde. Hepimiz aynı şeyleri yazıyoruz sana. Her birimiz öbürünün karşısında susuyor. Bakarak ayrı ayrı aynı dünyaya, ışığa, karanlığa uzayıp giden dağlarda ve sana. Kim silecek bu yası yüreklerimizden? Yeğin bir yağmur boşandı dün akşam. Bugün gökyüzü gene bulutlu. Düşüncelerimiz çam pürleri gibi dünkü yağmurla kapımıza yığılan ve işe yaramayan, yıkılan bir kule kuruyor boşuna. Bu pek çoğu yıkık köylerde, bu güney rüzgarına açık burunda, önümüzde uzayıp giden dağlarıyla seni gizleyen, kim kabul edecek kurbanlarımızı bu güz bitiminde?